Kahvaltıda bir adet kepek ekmeğinde kaşar peynirli tost, ha tost hem de.
Hı hı.
İki samandağ biberi ve domates söğüş, çay ya da kahve. Bu şey demişsin, o doğru mu?
Hangisi?
Ee, hangisi? Çayı her gün ortanın üzerinde şekerli Türk kahvesi tok tutuyormuş.
Evet. Tabii tabii. Ben mesela e, günde dört tane kahve içiyorum. E, ara öğünlerde bazen kahveyle tutuyorum kendimi. E, Türk kahvesinin çok böyle keyifli bir tarafı var. E, dünyanın en iyi kahvesi olduğunu söylüyorlar. Pişirilme yöntemi açısından.
Hmm.
Biliyorsun bir filtre kahve önerirler. Yani granül önermezler. Filtre kahve önerirler çünkü iyi bir süzme kahvedir. Türk kahvesinde de yapılış biçimiyle, pişirme biçimiyle bütün o katran ve yağ telveye çöktüğünden dolayı o kalan su tamamen içinde şifa suyu yani.
Ha.
O su bir sürü iyi işe yarıyor.
E sade içsen daha iyi değil mi?
Yani zihinler çok. Yani ben şekeri oradan aldım. Mesela hani zaten tatlı yemiyordum.
Ha sen zaten öyle sevdin. Çünkü ben sade seviyorum da şekerliye mi döneceğim şimdi korktum.
E, tabii tabii mesela vazgeçmediğim şeyler vardı. Orta Türk kahvesinden vazgeçmedim. Sakız muhallebisinden vazgeçmedim. Çünkü hani çocukluğum Kurtuluş'ta işte Rumların arasında geçti.
Hmm.
Mesela o şey, hani o İzmir bilirsin. E, o çevrede çok yaygın bir şeydir, tatlıdır. E, mesela ondan vazgeçmedim. Yani canım istediği zaman of, yapanın elinden vallahi acayip güzel gider.
Ay ne de güzel o. Oo. Onu da yiyordun sonra Samandağ mı?
Tabii yiyorum. Samandağ biberi. Her, her öğünde Samandağ biberi. Çok keyifli oluyor.
Evet, geçelim. Arada bir çay kaşığı çam balı, on adet kavrulmuş fındık.
Tabii. O da lazım bize.
Ö Öğlen yemeği bir porsiyon iyi ızgara edilmiş köfte, iki adet samandağ biberi ilave edilmiş bol yeşillik, domates salatası.
Hı hı. Domates.
Ee, üzerine biraz nar ekşisi gezdirin.
Nar ekşisi mutlaka. Tabii çok keyifli oluyor.
Evet, bu şey, gevurdağı.
Acayip keyifli. Aynen gavurdağ gibi lezzet katıyor içine.
Bir dilim kızarmış kepek ekmeği. Oh!
Aa, bayağı, bayağı bir yedik şu ana kadar.
Öyle geçelim.
Değil mi?
Gerçekten yedin yani. Yağsız hellim peyniriyle hazırlanmış tost. Ha bunu bir de iki tane.
Bak günün ikinci tostu. Tabii tabii.
Akşam bir kase lahana çorbası. Aman. <laughs> Ay of, o bir
Ama onu iyi pişirenin elinden yiyeceksin lahana çorbasını. Şimdi lahana çorbasını güzel böyle kırmızı pul biberle, hafif böyle şey e, kekik ve nane atılmış üzerine.
la bir şişirmez mi o?
E, şişiriyor zaten. İyi <laughs> yaramaz mı yani?
<laughs> Onun için zaten. <laughs>
<laughs>
Az yağlı yoğurttan biber borani mi o ne?
Muhteşem bir yemektir biber borani.
Ne?
Bilirsin bir Ege mezesi. Ve e, olağanüstü hele ki biberle yapılınca acayip bir şey oluyor.
Bol yeşillikli yağsız salata, bir dilim kızarmış kepek ekmeği. O akşam da aldın karbonhidratı.
Hı hı. Aldım tabii ki. Çünkü spor da yapıyorum ben aynı zamanda.
Sonra ha sonra arada bir porsiyon ekşi meyve.
Ekşi mi? Evet, meyvelerde biraz ilk dönemde. Bu aslında bu benim ilk dönem şeyim, reçetem.
Ha hem de en, en güzel reçete bu.
Tabii ki, tabii ki. Ben şimdiki reçetemi yazsam millet de hadi lan filan derler yani.
Yok artık.
Tabii canım.
Peki bununla verdin, on iki kilo mu vermiştin bununla?
Bununla biz ne kadar gittik? Ee, yaklaşık tabii on dört kilo kadar bununla verdim. Ee, biberler yoktu yalnız bu şeyin içinde. Ondan sonra biberi kattım hayatıma. Ve ondan sonra şey, yani hakikaten acayip bir noktaya geldi.
Ha.
Vay be, aferin vallahi, süper.
Çok iyi. Aa, acı reçete.
Şimdi korumak için özel bir şey yapıyor musun?
E, spor yapıyorum. Egzersizi hiç bozmuyorum. E, aynı şekilde dikkat ediyorum. Yani dikkat, artık dikkat etmiyorsun. Daha doğrusu aklın dikkat ediyor. Yani bir şey aynen otomatiğe bağladın.
Otomatiğe bağladın artık.
Yani neyi istemediğini çok iyi biliyor vücut ve istemediği şeyi vermemek lazım. Yani o akşam canın atıyorum hakikaten et yemek istemiyorsa yeme, içki içmek istemiyorsa içme. Ne bileyim hani ya su içeyim diyorsa ama suyun yanında da güzel bir salata yiyeyim diyorsa yap. Yani öyle yap yani. E, o sana söylüyor. Ya da şey diyor hani salatanı yedin hadi üzerine iki dilimde baklava yiyeyim diyorsan ye. Ama yani hani bunların hepsini böyle vücudun sesini dinleyerek, beyninin sesini dinleyerek yap.
Vücu- evet, vücudun istiyor mu istemiyor mu yani, yoksa beynin değil de.
Tabii tabii oğlum. Yani yoksa herkes çikolatayı sever yani. İşte, o aman ne güzel olur. Ben çikolata yiyorum şimdi. Yani insanlar tuhaf geliyor. Hani çikolata yiyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum falan filan deyince nasıl olur? E beni e, yani bir arkadaşım anlatsın mesela hani gelsin Namık e, anlatsın. Nasıl yediğimi görüyor çünkü. Yani ama buna rağmen şey yapıyorum.
O şeylerden oldun artık galiba. Sinir bozucular var ya, yiyip yiyip kilo almayan, onlardan mı oldun?
Ya evet ya.
<laughs>
Galiba böyle bir Tanrı lanetledi ya. Dedi ki Allah dedi ki ha, sen hep <laughs> bunlar hakikaten sinir olur.
Bunları merak ediyordun.
Olur mu? Çünkü Namık mesela o sinir bozuculardan bir tanesi abi hiç, ya bu kadar yiyip kilo almayan adamlar falan var.